Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, nasıl Brawl Stars oynuyorum? Siz de yorumlara yazarsınız. Bakalım iyi oynuyor muyum sizin yorumlarınıza göre. Arkadaşlar ben Mortis delisiyim bu arada. Hem uzatmadan başlamak istiyorum. Başladık. Bana saldı sandığı. Bu cin kaşınacak her zamanki gibi. Ben salayım sandığı arkadaşlar. Mortis bırak bana bu sandığı. Bırakmayacaksın değil mi? Şu bibiler var ya. Çok hasar vuruyor. Arkadaşlar bu arada öncelerde bir video atmıştım bu hesaptan. O zaman çok az kupaydım arkadaşlar. Şimdi bayağı ilerledim. Şimdi galiba benim buradan çıkma zamanı ama ben buraya sıkıştım. Ee, bunu hemen alıp kaçsam. Ee, arkadaşlar saldırsam mı? Kaçıyorum. Uuu arkadaşlar tek attım. Kaçamadım. Yine bir Mortis oynamak istiyorum arkadaşlar. Mortis seviyorum. Niye internet hatası verdi anlamadım. Ben kıracağım bu sandığı abi. Heh, burada bir verdi bana. Şimdi herkesi sandıklarda ben şunu öldüreyim ya. Şunu. Arkadaşlar birilerine bulaşıyorum ama inşallah ölmem. Enerji aldı. Gel takım olalım, takım olalım. Takım olalım diyorum sana. Galiba bilmiyor takım ol olmayı. O zaman öldüreyim. Ah! Öldürdüm. Tamam. Biraz canım da olsun diye vurdum.
Ben bunu bir alsam, sana bir vursam, sana da böyle. Tamam arkadaşlar, bu sefer de birinci olduk. Şimdi Mortis artık oynamayalım. Biraz Poco oynayalım. sekizinci seviyedir. Ben Poco ile oynamayı seviyorum arkadaşlar. Sonra savaş topundan soyguna gireriz. Başladık. Ben bu sandığı bir kırayım. Kırdım. Şimdi şunu da bir kırayım. Bunu da kırdım. Şimdi ben bence şimdiki yerimden çıkmayayım. Savaşçılar azalınca ben çıkarım. Kalan kişi sayısı azalsın biraz. Ee, hadi biri ölsün. Berabere kaldılar. Büyükler benimdir. Kalıyor bu bir. Ben bir kaçayım. Bu enerji aç alacak arkadaşlar. Bu Piper kaçındı. Yok yok kaçındı. Ama kaçacak, ben onu yakalayamam ki. Yok galiba bu iksiri boşuna aldım. Ama bunu aa, az da öldürüyordum. Şu Pit Piper. Üçüncü olduk Poco'yla da arkadaşlar. Şimdi soyguna girme vakti geldi. Arkadaşlar bu arada kulübümüze katılmayı unutmayın. Gereken kupa on bir bin seksen dokuz üye var. Time Türkiye. Neyse ben bir Penny ile gireyim. Görevlere de bakayım ben. Görevlerde fazla bir şey yok. Neyse girdim ben. İnşallah yeneriz. Güzel eşler gelse yeneriz. Galiba karşı takımdaki karakterler daha iyi ama biz yenebiliriz.
Ben böyle uzaktan uzaktan indireyim. Sadece kasaya odaklanacağım. Tamam, sıkıntı yok. Çok götürdüm canlarını. Soygun kasasını. Arkadaşlar iç içe girdikleri için çok büyük bir avantajdı. Hadi savunabiliriz. Lan bu taret. Eh. Arkadaşlar benim bir sıyrılıp gidip onların soygun kasasını mahvetmem lazım. Ama olmuyor. Ultiras Shelly de öldü. Ya ben daha ne yapayım ya? Bizimkiler de bir şey bilmiyor. Savunma yapmayın. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun. Like atın. Bu videoya da. Hadi. Adamsın Shelly. Bunu da buraya bir astık. Senin arkana vurmak istiyorum. Bu kadar vurabildim. Hatta hiç vuramadım belki. Aa, az saniye kaldı arkadaşlar. Galiba yenileceğiz. Yenilirsek Jessie ile girmek istiyorum. Hadi siz kavga edin. Hadi basın. Hadi. Arkadaşlar galiba yendik. Galiba yendik. Yendik yendik. Arkadaşlar maç bitti. Yendik biz. Zafer. Şimdi ha ben Jessie ile girecektim arkadaşlar. Jessie'yi yedinci seviyeye yükseltebilirim ama karakter çıksın, aksesuar çıkmasın yani. Karakter çıksa daha iyi olur. Bütün karakterler çıkınca karakter e, yeni, yükseltmeye güç puanı gelin gelmiş olan karakterlerimi yükselteceğim. Konuşamadım bir anda arkadaşlar.
Arkadaşlar yenmeye çalışıyorum. Arkadaşlar galiba bu elde yenildik. Onlarda çok atıcı var. Atıcılara karşı bir şey yapamıyoruz. Arkadaşlar on, atıcılara karşı bir şey yapamıyoruz. Ben bir dahakine Barley olacağım. Hatta dik olayım arkadaşlar. Dik daha çok vuruyor. Başladık maça. İnşallah bu sefer yeneriz. O kötü bir başlangıç. Çok kötü. Otomatik basıyorum. Yanlış yere patladı. İstediğim yere patlamadı. Aa, hareket edecektim. yüzde seksen iki, yüzde seksen iki arkadaşlar. Hadi, hadi, hadi yetişmedi ya. Arkadaşlar çevirdik. Ama daha maç bitmedi. Her an yenebilir veya yenilebiliriz. Hadi kafam. Bum. Tamam, öldürdüm. Yo, öldüm. Biraz vurayım onlara. Ultim de olsun. Şimdi hadi bitti ve arkadaşlar yendik. Yendik arkadaşlar. Size savaş günlüğümü de göstermek istiyorum.
Arkadaşlar yendik şimdi. Az önce de yenilmiştik. Yendik. Poco'lu üçüncü sıra. Mortis'le birinci olmuştum. Sonra sekizinci olmuştum. Sonra ben arkadaşımla birinci oldum. Sonra ikinci oldum. Dördüncü oldum. Birinci oldum. Neyse arkadaşlar. Şimdi videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olun, like atın. Bay bay.